Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunda karşınızdayız. Bu oyunu deneyen var mı? Bu oyunda en çok top atan kazanır. Ben mavi, ata yeşil. Ata başla.
Baya. Baya. Yes. Baya, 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 baya.
Arkadaşlar on beş tane top var. Takıldı. Ata. Hadi.
Ata tek tek atar mısın topları oğlum? Haydi. Haydi oğlum. Haydi Ata, sen kazanacaksın.
Aa, çok kırıyor.
Bitti.
Benim bitmedi.
Efendim. Aba, aba, aba.
Ata dur.
Aba.
Hayır.
Aba.
Arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Bitti. Toplarım.
Masanın üstündeki toplar ne olacak peki?
Onları atarız.
O zaman bir hadi.
Ha?
At bakalım o zaman.
Onları al.
Anne.
Herkes kendi topunu mu alıyor? Atanın topları.
Bak. Yes.
Oley! Abone olmayı, çinteye basmayı ve like atmayı unutmayın.